Evet, Osmanlılar Köyü'ndeyiz değerli izleyicilerimiz. Türkiye'de en iyi tesbihi ben yaparım diyen ablamla beraberiz. Bizi Osmanlılar Köyü'nün girişinde karşıladı. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
İsim nedir efendim?
Ayşe Seçen.
Kaç yıldır tesbih yapıyoruz Ayşe abla?
Vallahi iki seneden beri tesbih yapıyor.
İki seneden beri tesbih yapıyor.
Ya iki seneden beri tesbih yapıyor.
Tesbih mi tesbih mi?
Tesbih. Tes ya ne bileyim ben ellerinde.
Tesbih ne abla? Hangi tesbih? Ne ellerinde? Şundan mı var?
Ha bunda mı?
Bu ne bu? Bir tut. Bir tut bakayım. E sen demişsin ki tespihi ben yaparım.
Ben tesbih yapmasını beceremiyorum ya.
Sen ne iş yaparsın abla?
Ya ben ancak yemesini içmesini beceririm.
E peki en iyi tespihi kadın olarak ben çekerim diyor musun? Buraların hanım ağasıymışsın.
Çekerim.
Çek bakalım. Ya şöyle. Ha.
Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed.
Kınaları da yakmışsın.
Kınalar yakarsın.
Kınasız çıkmam mı diyorsun?
Hayır.
Kaç yıldır kına yakarsın genç kızım?
Devamlı.
Devamlı kına yakarsın.
Devamlı kına yakar.
Eyvallah. Bakayım ellere de, de var mı?
Ellemde çıktı çamaşır suyuna soktun mu?
Yaş kaç?
yetmiş.
yetmiş.
Ha.
yetmiş değilsindir sen ya.
E kaç yaşındayım?
Bakayım şöyle bir. Kaz ayaklarından anlarım şuradan.
E bak bak. Bak bakalım.
İsim ne demiştin?
Ayşe Seçen.
Ayşe abla senin yaş seksen altı gözüküyor.
Hayır canım o kadar da sen ben daha kendim on beş yaşında diye biliyorsun. Sen de seksen altı diyorsun ya.
on beş yaşında diyen biliyorsun.
E, tabii ben on beş yaşındayım diyorsun. Sen de
on beş yaşında saçın ağarmış, kaşın ağarmış, dişler dökülmüş, nasıl oluyor bu iş?
e, tabii canım
Sana bu çileyi kim çektirdi yahu?
adam çektirdi bana.
Adam nerede?
Evde.
Ne yapıyor?
Vallahi bilmiyorum ne yaptığını.
Şu an evde mi?
<laughs> Evde. <laughs>
Kızmasın bak, kapıyı çalar giderim ha.
E, kızmaz canım hiç ola kızmaz.
Gel. Gel o zaman. Gel. Gel Ayşe abla gel. Bakalım lan şu adamı merak ettim ya. Vallahi merak ettim. Gel Murat. Tespih çekerek gidiyoruz değerli dostlarımız. Kızmasın bize.
Kızmaz kızmaz ne kızacak?
Aha.
Ola kızacak adam değil o asla. Hiç. Daha şu zamana kadar hiç.
Abo havaya bak havaya. Buraya gelsin. Çağır gelsin. Çağır gelsin. Çağır gel.
Oo, buraya gel.
<laughs> Buraya gel. <laughs> Abo! Gel şuraya gel. Gel gel. <laughs> Abi bir köyün insanları bu kadar mı tatlı olur ya? Yemin ediyorum var ya, çaya şeker diye kat, tatlının üstüne şerbet diye kat. Şu güzelliğe bak ya.
Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm. Hoş bulduk.
Aleykümselam.
Senin tespih nerede?
Ne?
Senin tespih nerede?
Sen tesbih yok mu?
Bak.
Gel. Gel. Oo ya Osmanlılar köyünde herkes de kadınlı erkekli, çoluklu çocuklu, evler burada oluklu, herkeste tesbih var değerli dostlarımız.
Evet.
Kaç yıllık evliyiz Ayşe abla?
Vallahi bilmiyorum.
Bilmiyorsan enişteye soralım, isim ne?
İbrahim Seçen.
İbrahim Seçen abi, kaç yıllık evliyiz?
elli sene oluyor.
elli sene.
elli senelik evli misiniz?
Evet.
Evet. Aşık mı oldunuz?
Yok ya görücü usulü ben anası babası geldi, dünürlü geldi.
Gel buraya gel.
Görücü usulü öyle sevme yoktu.
Ne diyorsun? Sen bu adama sevmeden mi vardın?
Sevmeden vardım.
Sonradan mı sevdin?
İşte sonradan geri sevdim.
Sonradan ısındın.
Hı.
Sen?
Ben aşık oldum.
Nasıl oldun?
Hep
Nasıl?
Aşkını nasıl ilan ettin İbrahim abi?
He?
Aşkını nasıl ilan ettin?
Daptayı...
Daptayı ne ya? Bunu da ilk defa duydum değerli dostlar. Daptayı. Daptayı ne ya? İbrahim abi sen hep böyle gülen mi?
Ne? Ne?
Hep böyle gülüyor musun?
E, ağlacı mı ne? Allah.
Ya şimdi aşık oldun ya Ayşe ablaya.
Evet.
Ne dedin?
Benimle arkadaş olur musun dedim.
Ya bırak Allah'ın kitabını seviyorsan. Sana öyle bir şey söyledi mi ya? Benimle arkadaş, senin döneminde, hayır o dönemde benimle arkadaş olur musun diye bir literatürde cümle yoktu ya.
Ya hiç demedi. Hiç demedi.
Var mı öyle bir şey? Şimdi İbrahim abi, Ayşe'cim seni kalbimle, gönlümle, karaciğerimle, <clears throat> akciğerimle, on iki parmak bağırsağımla, pankreasımla, dalağımla seviyorum da abi.
Evet.
Bunları beceremez.
Ne?
Be, beceremez, konuşamaz böyle.
Sen nasıl söylersin? Seni kendi usulünle söyle. Hadi ben abarttım.
Ya sen seviyorum de geç ya, Allah Allah.
Seviyorum. Bitti.
Bana dedin sen seni seviyorum diye. Ben bir çıkayım. Şöyle bir yanaş.
<laughs> Seni seviyorum.
<laughs> Bana dedin ya. Ya sen en, yengeye de abi bana ne diyorsun? Yanaş. Ayşe abla yanaş.
Ha, yanaştım.
Şöyle bir yanaş. Aranızdaki muhabbet örnek bir muhabbet olsun.
Evet.
Söyle bakayım İbrahim abi.
Seni seviyorum.
Sen?
Ben de seviyorum.
Abi bu sözü.
Ya bu noktadan sonra sevsek ne olacak, sevmesek ne olacak ya.
Yaş olmuş yetmiş dört.
İşte o kadar ya. Bu
Asıl bu vakitte sevgi lazım. Asıl bu vakitte sağlık lazım.
bu kocadığın hiçbir şeyler insana koymuyor.
Hiç öyle deme. Asıl bu vakitte lazım değil mi?
Evet.
Sen ona gülücüğünle neşe katacaksın. Sen de ona sevginle muhabbet katacaksın.
Aynı, aynı. Doğru.
Tesbihle ne yapıyoruz? Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum diyorsunuz.
Hı hı.
Doğru mu abi?
Tamam.
Çekin bakalım, yap abi. Söyle.
Seni seviyorum, seni seviyorum, seni.
Sen de bakayım.
Seni seviyorum, seni seviyorum.
Gir bakayım koluna eşinin.
Ya ben hince kadar hiç girmedim böyle ya.
Ya ilk defa mı?
Yapma şunu. İlk defa hiç.
İlk defa kol kola.
Hiç. Nereye gidersem gideyim ben kendim gidiyorum böyle kol kola gitmiyoruz biz.
Vay ya bu kadın böyle bırakılır mı? Niye girmiyorsun koluna?
yirmi üçte ne yapayım?
İbrahim abi.
<laughs> Buyur.
Bir daha olmasın. Yolumuza devam ediyoruz.
Olmayacak, olmayacak.
Çıktı bayrağın ucu, belinde sallanır çevrenin ucu. Sen benimsin, ben senin en gücü. Var git olan, var git asker olmuşsun. Köylünün diline destan olmuşsun.
Apacık açılmış idenin dalı, tezece yapılmış yaylanın yolu. Sevimiz bir, hemme yolumuz ayrı. Yasıl dağlar, yasıl yavrulamı göreyim. Ayrı düştük nerede arın bunun. Söylemeyeceğim gari.
Tamam.
Yuh. yetmiş yaşında gari.
Ne oldu, yoruldu mu kız?
Yoruldum.
He, nefesin kesildi.
Canım çıkıverecek. İkinci bir de ambulans çağıracaksınız, doktora götüreceksiniz beni.
Canın niye çıkıyor senin? Ciğerin sağlam değil mi kız?
Aa, ciğerim çürük benim, çürük.
He? He?
Ona
Gayet iyisin be. Ne güzel ses varmış sende be. Hay maşallah diyor.
az da şurada on sene öncesi olsa daha iyiydi de.
Şimdi bu kadar diyor.
Şimdi bu kadar yapamıyorum.
Eyvallah, gel İbrahim abi. Gir koluna. Abla isim neydi?
Sevim.
Sevim abla, Osmanlılar köyündeyiz.
Evet.
Evet. Nasıl yürüyeceğiz şimdi?
Hanımcık hanımcık yürüyeceğiz şöyle.
Bir yürü bakayım, bir hanımcık yürümesi nasıl oluyor? Bir git bakayım. Nereye doldu? Bir yürü ya hanımcık, yürü bakayım. Evet, hanımcık yürümesi. Siz durun abla. Gel abla. Gel bakayım. Podrumda yürüyormuş gibi. Bu şimdi hanımcık yürümesi mi? Dayı dayı yürüdü mü nasıl oluyor?
Vallahi bilmiyorum. Kö köy köy yürüsek.
O köy yürüyüşü mü?
Evet.
Kabadayı yürüyüşü nasıl oluyor?
Kabadayı da. Ede ede yürüsün.
Gel. Gel, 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 gel. Gel abla. Şimdi ablaların eşleri kimisi davarda, kimisi ormanda kesime gitmiş. Osmanlılar köyündeyiz. Evlilikte elli yılı dolduran çiftlerle birlikte ne yapıyoruz? Hep beraber sevgiye, muhabbete, en iyisi gezmeye yürüyoruz. Haydi bakalım şöyle bir yürüyelim abiciğim. Haydi bakalım. Efendi gibi hadi bakalım. Evet değerli izleyicilerimiz, Balıkesir'de Sındırgı'da Osmanlar Köyü'nde çetlenbik tesbihi meşhur. Kadınların, erkeklerin, teyzelerin, ninelerin, çolukların, çocukların hepsinde çetlenbik tesbihi var. Ve akşam ikindiden sonra, akşam namazından önce köyde herkes çetlenbik tesbihi çekerek yoluna devam ediyor. Çekelim bakalım haydi. Çetlenbik tesbihiyle yürüyoruz değerli dostlar.
Evet. İnşallah.
Dualar yapılıyor, köyümüze bel bereket ver deniyor.
Allah'ıma salli.
Sen ne diye dua ediyorsun?
Allahümme salli ala seyyidina ve ala Muhammed. Ben de ben de Allahümme salli ala seyyidina ve ala Muhammed diyorum. Gökten bir bereket indir ya Rabbim diyorum kardeşim, ne diyeyim?
Eyvallah. Çetlenbik tesbihiyle yürüyoruz değerli dostlar.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.